Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tam bir yıldır beklenen dış kaynak muvazzaf subay yani sutasak başvuruları başladı. Bugün itibariyle kılavuz yayınlandı. Ben de şimdi size bu kılavuzda bazı ince nüanslar var. Bunlarla ilgili size bilgiler vereceğim. Lütfen sonuna kadar dikkatli dinleyin. Çünkü bazı önemli noktalar var. Onları kaçırmamanız lazım. Bu video başvuru şartları ile ilgili videomuz. Daha sonra size seçim aşamaları, mülakatlar vesaire birçok konuda bilgi vereceğim. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelelim videonun detaylarına. Adaylar ön başvurularını yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir saat yirmi üç elli dokuza kadar e, bu personel temini M S B nokta gov nokta tr internet adresinden e-devlet şifresiyle giriş yaparak çevrimiçi online olarak yapacaklardır. Tam yirmi gün verilmiş size başvuru yapmanız için. O yüzden acele etmeyin. Sakin sakin başvurunuzu yapın arkadaşlar. Yapacaklarınızı ben size söylüyorum. Bunları adım adım yapın. Ondan sonra da videoya devam edelim. Öncelikle bu videoyu beğenin ve paylaşın. Neden? Böylece seninle aynı aşamalardan geçecek kişilerle bir araya geleceksin. Yani video ne kadar çok paylaşılırsa o kadar çok bir araya, bir arada bulunabilirsin diğer gruplarımızda. En üst yorum, yorumda Telegram grubumuza katıl. Bu e, linki koyacağım en üst yoruma. Oradan Telegram'a zaten şu anda binden fazla arkadaşımız orada. Sen de aramıza katıl. Orada fikir alışverişinde bulunalım. Yoruma da K P S S puanını ve istediğin sınıfını yaz. Tamam mı? Kuvvet ve sınıfını yaz. Böylelikle kabaca e, kim hangi K P S S puanıyla nereye başvuracak bunu da bir analiz etmiş oluruz arkadaşlar. Gelelim. Şimdi muvazzaf sözleşmeli. Öncelikle bu alım muvazzaf alım. Yani ne demek? Muvazzaf aslında kadrolu demek arkadaşlar. Öyle düşünün, daha iyi aklınızda kalır. Kadrolu yani e, bir kere bir kere girdiniz mi emekli olana kadar aksi bir durum olmadığı sürece görevinizi yaparsınız. Fakat sözleşmeli nedir? Sözleşmeli ilk başta bir sözleşme imzalayarak genelde dört yıl olur. Bazı alımlarda üç yıl olur. Sözleşme imzalarsınız, görevinize başlarsınız. Ondan sonra işte üç yıllık ya da dört yıllık neyse imzaladığınız sözleşme süresi bitince ya yeni sözleşme imzalarsınız ya da sözleşmeniz artık biter ve artık sivile gidersiniz. Yani e, sözleşmeli sürekli sürekli sözleşme imzalaya imzalaya emekli olana kadar gittiğinizi düşünürseniz o şekilde gidersiniz. Bunun bazı dezavantajları var. Örnek veriyorum, yüzbaşılıktan sonra ilerle, ilerleyemezsiniz. Yani rütbeniz ilerlemez gibi muvazzaf ve sözleşmeli arasında farklar var. Bunu önümüzdeki günlerde bir video olarak yine anlatırız. Bazı farklar var ama bu muvazzaf alımı, yani önemli bir alım, onu demek istiyorum. Muvazzaf olması çok önemli. Emekli olana kadar artık kadrolu olarak görev yapacaksınız. Bu şekilde alım her zaman yapılmıyor. Ee, çoğu zaman hatta sözleşmeli alım yapılıyor. O yüzden bu çok önemli arkadaşlar. Diğer husus muharip yardımcı sınıf ne demek? Muharip demek savaşçı demek. Öyle düşünün. Daha çok böyle arazide bizzat e, savaşan, bizzat işte görev yapan, daha böyle hareketli birliklere muharip deniyor. Mesela piyade, tank, e, top gibi sınıflar genelde muharip sınıflar oluyor. Yardım sınıflar ise e, arka planda, örnek veriyorum işte ikmal, işte e, ulaştırma gibi arka planda çalışan daha böyle e, geri hizmet sınıflarıdır. Muharipler savaşçı, yardım sınıflarda geri hizmet diye düşünebilirsiniz. Şimdi bunu neden söylüyoruz? Bazı e, mesela kara kuvvetlerinde hem muharip hem yardım sınıf alımı yapıyor ama mesela hava ve denizde sadece yardım sınıf alımı yapıyor. Tamam mı? O yüzden muharip ve yardımcı sınıf olması bu nedenle önemli. Devam ediyorum. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre lisans düzeyindeki mezunlar için yirmi yedi yaşından büyük olmayanlar, yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan dört ve daha sonraki doğumlular, lisansüstü eğitimde tamamlamış olanlar için de otuz iki yaşından büyük olmayanlar, yani bir Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz ve daha sonraki doğumlular başvuru yapabilecekler. Yurt içinde en az dört yıl ve daha fazla süreli fakülte yüksekokulların tablo bir üçte gösterilen kaynak okul programlarından mezun olanlar, eşdeğer programlar dikkate alınmayacak. Bu çok önemli. Neden? Ee, size zaten açık açık bölümü söylemiş. Siz bu bölümün muadillerinden, yani benzerlerinden, aynı işi yapan bölümlerinden mezun olsanız da kabul edilmiyor. Tabloda ne yazıyorsa aynısı olacak. Peki bu tablo ne? Bu tablo işte bu. Tablo bir üç dediği, dediği mesela bu tablo bir kara kuvvetleri ile alakalı alımları şey yapıyor. Ee, birazdan tablo ikiyi de söyleyeceğim. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? Muharip ve yardım sınıflar demiş. Gördünüz mü? Muharip olarak piyade ve muhabere bilgi sistemleri. Yani bu biraz siber güvenlikle alakalı. Bunu neden muharip olarak yazmış onu anlamış değilim. Ee, ama e, muhabere genel manada e, yani arazide çok fazla olmaz ama bunu muharip olarak almış. Piyade olarak da zaten alım yapmış. Bunu ne demiş? Mesela tüm dört yıllık fakülte yüksekokul e, lisans bölümleri demiş. Bunlar da hepsi piyadeye başvurabiliyor muharip olarak. Tamam mı? Böyle anlayabilirsiniz. E, diğer hususta e, bunu neyse ileride söyleyeceğim. E, mesela tablo ikide de deniz kuvvetlerinin muazzaf subay branşları vesaire. Farkındaysanız burada sadece yardım sınıflar var. Bakın şu iki tabloyu iyi anlayın. Bakın burada muharip var. Yardım sınıflar var. Fakat diğerinde sadece yardım sınıflar var. Gördünüz mü? Devam ediyorum. Burada da yine sadece e, tablo üçte hava kuvvetleri. Bu da sadece e, yine yardım sınıf alıyor arkadaşlar ve çok az alım yapıyor. Sayılara bakın. üç, burada da iki kişi alıyor. Toplam beş kişi alıyor. Yani sayı çok az arkadaşlar. E, şimdi gelelim başvuru şartları neler? Tablo bir üç biraz önce gösterdiğim e, tablolardaki sınıflara diş tabibi ve öğretmen ilahiyat sınıfları hariç müracaat edecek adaylardan iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları kamu personeli seçme sınavı sonucunda K P S S P üç lisans puanı en az yetmiş olanlar. Her iki yılda da sınava katılmış olanların en yüksek puanı esas alınacak. iki bin on dokuz yılı ve öncesi K P S S puanı kabul edilmeyecek. iki bin on dokuz kabul edilmeyecek.
Kanuni sebeplerle, bakın bu da çok önemli. Öğrenim, tecil ve benzeri henüz askerlik yükümlülüğünü yerine getirmemiş olanlar, askerlik hizmetini devam etmekte olan yedek subay, yedek astsubay, erbaş ve erler, askerlik hizmetinden terhis olanlar, hakkında yedek subay, yedek astsubay olamaz kararı olanlar başvuramaz. Şimdi burada kanuni sebep demesi önemli. Ee, bazı arkadaşlar mesela e, mesela yoklama kaçağı ya da e, işte bakaya, bunlar ne demek, bunları bilmiyorsanız da e, benim e, askeri birlikler nokta com internet sitemde yine aynı şekilde bunları açıkladık. Fakat e, kısacası askere eğer kanuni bir sebebiniz yokken e, gitmemişsiniz, siz artık sıkıntıdasınız ve buna başvuru yapamazsınız. Kanuni sebeple tecil vesaire varsa zaten başvuru yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Sivil ve askeri okullardan herhangi bir nedenle çıkarılmamış olmak. Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda muvazzaf sözleşmeli subay veya astsubay, uzman jandarma, uzman erbaş veya bunların adayı olarak daha önce istihdam edilmemiş olmak. Bakın bu çok önemli. Bunların adayı, bu tabir yeni gelmiş arkadaşlar. Benim bundan anladığım şu, eğitime gidiyorsunuz ya, eğitimde bırakıyorsunuz. Eğitimde bıraktığınızda aslında siz nesiniz? O örnek veriyorum subay e, sutasak eğitimindesiniz. Nesiniz? Aslında siz bir subay adayısınız. Doğru mu? Ee, burada işte bırakanlar da artık başvuramayacak diye anlıyorum ben arkadaşlar. Farklı bir bilgisi ya da düşüncesi olan varsa yorumda lütfen belli etsin. Ben tüm yorumları okuyorum. Ee, burada bunu özellikle belirtmişler. Bu dediğim gibi bu alıma özel bir şey. O yüzden eğitime daha önce gidip eğitimde bırakmışsanız buna başvuramayacaksınız diye ben anladım. Sözleşmeli er ve erbaş e, veya bunların adayı iken sözleşmesi idarece feshedilmiş olma, olanlar yine başvuru yapamıyor. Bunların adayı iken de demek yine eğitimdeyken, eğer e, sizi eğitimdeyken atmışlarsa kısacası başvuru yapamazsınız. Herhangi bir kadınla veya erkekle nikahsız olarak karı koca gibi birlikte yaşamamış, yaşamıyor olmak veya gayri tabi cinsi eğitimleri, eğilimleri tespit edilmemiş olmak. Bunu geçiyorum. Bakanlık tarafınca sınav tarafından sınav, mülakat ve diğer seçim işlemleri sonucunda yayımlanan değerlendirme sıralamasında önceden ilan edilmiş kontenjan içinde bulunmak. Kontenjan tablosu bir üçün ilgili satırında erkek artı kadın, yani ilk rakam erkek, ikinci rakam kadın kontenjan sayıları şeklinde belirtilmiş olup Milli Savunma Bakanlığı'nca ihtiyaç duyulmasında kontenjanlara değişiklik yapılabilecektir. Kısacası bu kontenjanlar içinde olmasında, olmanız gerekiyor. Şimdi Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın bakın burada görüyorsunuz sadece yardım sınıfı oluyor. Şurada gördünüz mü? bir artı bir diyor. Şu ilk bir e, erkek aday sayısı, alınacak erkek sayısı. Bu da ikinci bir de e, bayan sayısı arkadaşlar. Kadın sayısı. O yüzden e, buna göre bütün tabloda da mesela kara kuvvetlerine de aynı şekilde bakacaksınız. Birinci rakam e, erkek kontenjan sayısı, ikinci rakam kadın kontenjan sayısı arkadaşlar.
Muharip sınıflar için ek D personel adayı hastalıklarına göre değerlendirme çizgi, çizelgesi bir nolu değerlendirme sütununa göre muvazzaf subay olur. Bu niye bir nolu? Şimdi bir, bir nolu burada yazıyor. Burada da iki nolu yazıyor. Muharipler için bir nolu, yardım sınıfları için iki nolu değerlendirme sütunu diyor. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Şimdi yardım sınıf alımları biraz daha size ne demiştim? Ee, arka planda çalışan, e, yardımcı sınıflar arka planda çalıştığı için sağlık koşulu anlamında yüzde yüz şeyler beklenmiyor. Yani bazı şeyler e, sağlık koşulları daha çok esnetilmiş. Örnek veriyorum. Diyelim ki gözde e, muharip sınıflar için en fazla bir derece olabilirken yardım sınıflar için iki dereceye kadar kabul edebilirler gibi anlayabilirsiniz. E, bu böyle değil ama böyle anlayabilirsiniz. E, bunu bir nolu değerlendirme sütunu ve iki nolu değerlendirme sütunu diye böyle yazmışlar. T S K Sağlık Yeteneği Yönetmeliğinde işte bu sütunlara baktığınızda kendi değerinize bakacaksınız. E, göz derecenize ya da işte diğer değer, değerlerinize. Ona göre e, eğer iki noluya giriyorsanız yardım sınıfa başvuru yapabilirsiniz. Çekinmeyin arkadaşlar. Şimdi kuvvet komutanlığı tercihleri, bakın bu da çok önemli. Şimdi sizin kara, hava, deniz üç tane tercih. Kuvvet dediği bunlar. Bunlardan tercihinizin bir sırası olacak değil mi? Karayı örnek veriyorum en üstte yazacaksınız ya da havayı en üstte yazacaksınız diyelim. Ee, eğer puanlarınız yani bölümleriniz ikisine de tutuyorsa diye diyorum. Sadece seçim aşamalarına katılacak adaylara yapılacak çağrıya esas olmak üzere sıralı öncelikli olacak. Yani kuvvet tercihinizin önceliği sadece ilk çağrıda. Yani mülakatlara çağrınızda etkili olacak. Ondan sonra artık kuvvetin bir önemi olmuyor. Zaten ona göre çağrılmış oluyorsunuz. Tüm seçim aşamalarından başarılı olan adayların yerleştirilmesinde ise dikkate alınmayacak bu kuvvet. Yerleştirme işlemi için kuvvet komutanlığı içerisindeki sınıf branş önceliği dikkate alınacak. Bu ne demek? Diyelim ki siz kara kuvvetlerine başvurdunuz, bir de hava kuvvetlerine başvurdunuz. Bire karayı yazdınız. İlk çağrınız işte bu kara mı hava mı? Hangisinin kontenjanına girdiyseniz ona göre olacak. Diyelim ki karaya göre çağrıldınız. Karaya göre çağrılan bir kişi diyelim ki hem piyade hem de işte o diğer bir tane A sınıfını seçti, tamam mı? Bunda da işte piyade mi A sınıfı mı, bunun hangisini önce yazdıysanız e, işte sizin kazanıp kazanmayacağınız ona göre belli oluyor. O yüzden e, piyadeyi benim size tavsiyem en sona yazın. Ondan önce e, diğer e, sınıf branşları, yani uyduğunuz sınıf branşları yazın ki eğer onlar gelirse onlar gelsin, gelmezse piyade gelsin, tamam mı? Ona göre sınıf branşınızın önceliğini belirleyin. Şimdi gelelim geçen seneyle farkları neler? Bir kere K P S S altmıştan yetmişe çıkmış arkadaşlar. Bu geçen sene altmıştı, şimdi yetmiş oldu. Bu niye bunu söylüyorum? Astsubaylıkta da bu böyle olabilir. O yüzden bu önemli bir veri bizim için. Astsubay alımlarında da e, yine yetmişe çıkabilir. Astsubay alımları da büyük ihtimalle bu e, yirmi sekizinde bitiyor. E, yirmi sekizinden sonra astsubay alımları için de ilana çıkarlar arkadaşlar. Genelde böyle oluyor çünkü.
Piyadede boy alt sınırı yüz altmış sekizden yüz yetmiş beşe çıkmış. Sadece piyadede arkadaşlar. Diğerleri yine alt sınıfı yüz altmış sekiz. Ee, neden? Piyade dediğin biraz arazide gezen, komando birliklerinde görev yapan adam. O yüzden biraz boylu postlu olsun demişler. Ee, yüz yetmiş beşe çıkartmışlar. Daha önce başta kontenjanlar belli olmamıştı. Yani hangi e, sınıfa, hangi kuvvete kaçar kişi alınacağı belli değildi. Şimdi belli. E, bunlar geçen seneyle benim tespit ettiğim farklar. Sizin de tespit ettiğiniz farklar varsa lütfen yoruma yazın arkadaşlar. Şimdi bizim askeri haberler nokta com, askeri bilgiler nokta net. Bu iki tane internet sitemiz, bir de askeri birlikler nokta com var arkadaşlar. Ee, internet sitelerimizi takip edebilirsiniz. Telegram'da askeri personel yazarsanız bizim bütün gruplarımızı bulabilirsiniz. Ama ben bu alıma özel grubun da linkini en üst yoruma bırakacağım zaten. Instagram'da uzman çavuş alımları. Bu Instagram sayfamızda takip ederseniz tüm haberlerden, yani bilgilerden anında haberiniz olur. Ee, bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.